Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şimdi sizlere pastaneden satın alabileceğiniz bir tarifle karşınızdayım. Ama biz bunu evde ve kolay bir şekilde yapacağız. Alman pastası yapacağız şimdi. Öncelikle çeyrek paket yaş mayamı karıştırma kabına alıyorum. Üzerine bir çay bardağı ılık su, bir çay bardağı ılık süt, bir fincan sıvı yağ, bir yemek kaşığı şeker ve bir buçuk çay kaşığı da tuz koydum. Şimdi biz bunu güzelce karıştıralım. Eritelim şimdi, mayamızı aktive edelim. Şimdi içerisine yavaş yavaş unumu ilave ederek karıştırıyorum. Yumuşak, böyle hmm, kulak memesinden bile yumuşak olabilir bir hamur elde edelim. Çünkü yumuşak hamur daha güzel mayalanıyor. O yüzden birazdan kıvamını görürsünüz zaten. Hamurumu yavaş yavaş toparlıyorum. Yaklaşık iki buçuk su bardağı un koydum. Siz sıvıların aldığı kadar böyle yumuşak kıvamlı bir hamur olana kadar un ekleyin. Şimdi hamurumu toparladım. Şu şekilde yumuşak kıvamlı bir hamur. Bunu on dakika dinlendiriyorum. Şimdi hamurumuz bir kenarda dinlenirken biz içerisine koyacağımız malzemeleri hazırlayalım. Öncelikle iki yemek kaşığı şeker, üç yemek kaşığı kakao ekliyorum. Bunu güzelce karıştıralım şimdi. Şeker ve kakao karışımı elde ediyorum burada. Kakao ve şeker karışımını hazırladım ve bir de damla çikolatam var. Siz isterseniz kalıp çikolata da kullanabilirsiniz. Ben içerisine bunları kullanacağım. Şimdi hamurumu biraz dinlendirdim. Çok fazla da bekletmiyorum çünkü tepside de mayalandıracağım. Şimdi böyle ufak bezeler haline getiriyorum. Şu şekilde. Bunu açıyorum şimdi elimle. Bir poğaça yaparmış gibi düşünün. Şimdi bunun içerisine az önceki hazırlamış olduğum kakao karışımından şöyle az bir şey. Daha sonra damla çikolata ve bunu bunun içerisine saklıyorum. Ağzını güzelce kapatıyorum. Evet. Bu şekilde ağzını kapattım. Bunu şimdi yağlı kağıt serdiğim tepsime güzelce yerleştiriyorum.
Yine küçük bir beze aldım. Açıyorum. İçerisine kakaolu ve kakao ve şeker karışımını ekliyorum. Daha sonra damla çikolatamdan bir miktar koyuyorum. Ve bu karışımı içerisine hapsediyorum. Ağzını bu şekilde iyice kapatıyorum. Bu iç harcıyla birlikte bunlar çok güzel şekilde kabarıp ve pişecekler. Ve çok pratik olacağını düşündüğüm için bunu yapmaya karar verdim. Evet, en sonuncu pastamızı da hazırladım. Bunu bu şekilde tepside biraz mayalanmaya bırakıyorum. Daha sonra görüşürüz. Evet, şimdi üzerine yumurta sarısı ve çok az sıvı yağ ekledim. Güzelce üzerlerini yumurta sarısıyla kaplayalım. Hamurumuz da bayağı mayalandı bu arada. Şimdi bunu yüz doksan derecelik fırında altı üstü kızarana kadar pişireceğim. Evet, şimdi pastalarımız fırından çıktı. Güzelce kızardı. Şimdi biz bunun üzerine çikolata sosu hazırlayalım. Pişirme kabına aldım. İçerisine bir su bardağı süt ilave ediyorum. Ve biraz çikolata sosu ekliyorum. Şöyle göz kararı. Yarım paket kadar. Güzelce karıştıralım ve ocakta koyulaşana kadar pişirelim. Çikolata sosunu pişirdim. Şimdi üzerlerine güzelce gezdirelim. Evet, şimdi olmazsa olmazı Hindistan cevizlerimizi ekleyelim. Evet, şimdi bir tanesini alıp size kesip göstereceğim. Şu şekilde. Bence efsane gözüküyor. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Afiyet olsun.